Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün biz ekmek yapıyor arkadaşlar. Annem günün ekmeğini yapıyor. Aşırapla pişiriyor. Hısımlarla, kızlarla ekmek yapıyor arkadaşlar.
Ne lan ha?
Heh, nasıl?
Buyurun gelin börek yiyelim.
Al bunu gel.
Bazlama, şepe. Ne bunlar?
Ah.
Ama şundan mı veriyor?
Böyle.
Ne öreyim anam içmiyorum diye acizleniyor ya. Sen o bardak ne ya?
Hiç de.
Tasına getir.
Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Biz bugün ekmekteyiz.
İçmiyorum kızım. İçerleme.
Ekmek telaşı.
İçiyorum annem içiyorum.
Sıcak kız.
Tamam.
Sıcak anam vereceğim.
Yaz günü.
Ekmeği biz de gidiyor.
Aynen. Yo serin, burası sıcak değil. İyi.
Benim olduğum
Hasan.
Hayır Hasan. Bizim bu tarafı iyi. Vallahi ben kime
Tutuyor bu.
Hı? Zeynep çocuğa ver Ayşe.
Şurada böreğimiz.
Selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Buyurun gelin börek kimde?
Bu an biz ekmekteyiz kız gelin annesinin. Ben yardıma geldim.
Biz Allah razı olsun bacım.
He, çığırdılar gel hem börek ye hem de yardım etti. Buraya geldim bugün. İpiden belli görüşemiyor.
Gamze gelin de burada arkadaşlar. Soruyorsunuz.
Bizim artık.
Kaynanasının ekmeğini diyor.
Anam ben gitmiyorum ki.
Uzun ordular alalım bayanlar.
Olsun.
Yavaş kızım.
İç anam iç annem o dursun.
El birliğiyle yapıyor hepimiz.
Bilen kız.
Sen ahına bir su vereyim Hasan'a.
Orada adamına.
Aksara.
Değil mi kız?
Uzun
Gel Hasan.
Çek.
Sana
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Hasan yürüyün da.
Nasılsınız? Vallahi ben de aşçıyım, dizliğimden gördüğünüz gibi. Bizim koyun meşhur yemeğe makarna istediler. Makarna yapacağım.
Et haşlandı.
Et haşladım, sobayı yaktım.
Bunu dökeyim anne. Bunu dökeyim.
Bu iki torbayı mı salayım bunu?
Bunu dökeyim.
Bir buçuk mu salayım?
Çok olur bilmiyorum. Kendimiz de yeriz. Kendisi var ya.
He.
İki dakika çok olur. Ne hocam?
Ekmek yapıyor sıcakta.
Burada orada mu var? Yoğurt yiyince ısınmaz biliyor musun?
Vay.
Ha.
Evet.
Kapıyı şunu da alayım kızım ister.
Yanında orada mu var? Kaç kişi var?
Gamze böreklere geçelim.
He.
Bir daha durun 5 dakika.
Gelin börek yiyelim arkadaşlar. Vallahi çekimde yapamıyor hani bir.
Daha gevrek yapın da şöyle.
Soruyor musunuz ablamdan şeylerini alıyorum. Söylüyor bana. Seni soruyorlar, şey yapıyorlar deyin de. Çekemiyor yalnızım bağ bahçe işleri. Hira da yukarıda yatıyor. Mamasını verdim, ilacını verdim.
Ekmeğimiz süper oluyor arkadaşlar.
Hira da iyi çok şükür, karnından daha rahat. Karnından açıldı işte.
Amca o şöyle bir çocuk daha gördüm de televizyonda.
Koysunlar da.
Şükür iyi şimdilik, Allah'a çok şükür vallahi.
Nerede bacına dedi, koysun.
Allah'ım herkesin iyiliğini, şifalığını versin.
Amin.
Amin.
Amin cümle.
Allah herkese versin.
10 tane koyayım.
He diyorum ya.
Aç.
5 mi?
Allah'ım herkese versin iyilik şifalık.
Ne istiyor? Tandır çöreği diyor.
Ne 15'i babam ya, çok olur ya.
5, 5, 5.
Kim soruyor mu?
Ha 15 diyorsunuz da.
Sana değil ama.
Telefitmen bakın hele 1500'e çıkmış.
Olsun kız. Tandır çöreği mi yapacaksınız?
Vallahi kız.
Evet.
Çocuklar istiyor. Bir de gönülleri geçsin. Tamam daha çok daha ben ayrıyım bir tane.
Hasan'ım, Hasan'ım da ne yiyor bu da Hasan'ım.
Hasan!
Gel bayım nereyim ben?
Hasan!
Bu da Hasan'ım. <laughs> Yiyor işte. <laughs> Hasan'ım.
Hasan'ım mı?
Bu pek akıllı, onu küçükten belli severim. Ona alışamadık <laughs> yatağına. Acıktın mı kuzum sen?
Önce oldu. Yaşar abi böreğe gelsin. Yaşar abi öteden beri çağırıyordu.
Ayşe.
Ayşe o börek kimin kız?
Treni.
Ayşe.
Düşme. Telengi.
Yok 5.
Ne bu ne?
Yemeği hazırlaya durayım mı? Ne kadar kaldı?
Var da var bacım da.
Ha.
Dur Gamze bir dur.
Dur dur. Tuz kaldı da.
Şimdi
Daha var bacım.
kadar 15 tane kaldı.
Ekmek alış ama sudan nem kalkıyor.
Ayşe abla
Nasıl iyi?
Evet.
Bir tarafına
ekmekler arkanda kaldı.
Bunu.
serptim ben. Her tarafına serpmedim.
Börek var ya.
Ha.
Nazlı bacım annem selam ediyorum Yaşar ağama.
Dur anne.
Da Yaşar girmeyecek herhalde.
Ne var ana?
Anne bu Yaşar emmi kim ya?
Geçen telefon açmış börek yaptı diye.
Bizim dayının kızı mı var ya Yaşar abi gün.
Bayramda benim halimi hatırımı sorar.
Aman.
Halimi hatırımı sordu bizim yamalı.
Bayramda neyim arıyor değil mi?
Hasan.
Yaşar abi bir gün bir gel bak. Göreceğiz.
Ekmek yedik, su içtik beraber adamına.
Çalıştınız iyi.
Çalıştık. Irgat olduk Yaşar ağamına.
Nereye yaşadı?
Dostluk Yaşar baba.
Dostluklu Yaşar ağamına.
Hısım hısım.
Nurcan'ın babası.
Nurcan'ın babası.
Aman.
Yaşar baba.
İki döndü.
Adam bu kadar.
Ayşe bacım hamur ediyor bugün.
He kız.
Kış hamuru diyor, kış hamuru. Kış hamuru değil.
Ayşe abla kış ekmeklerine başladı arkadaşlar.
Yaz hamuru. Yeni ekmeğimiz yiyordu da ondan.
Ama anne bu taze ekmek hiç dayanmaz.
Ben de istiyorum.
Dayanmasa bir daha. Bilal'da da un çok.
Gel Hasan gel.
<laughs>
Hayır.
Annem kış ekmeklerine başladı arkadaşlar. Bir güne bir daha.
Bilal da onu çok seviyor.
Ayşe anne kaç kere yapacağım?
Anam bu kimin ya? Buraya oturdun mu börekler bu karnına doydum.
Bir de bir güne yaptım mı tamam. Olduğunu.
Gel Hasan.
İki yeter mi? Bir daha yapsan?
Hayır.
O da bir güne.
Tamam iyi. Allah'ım ağzına
Benim oğlum.
Ne yiyor ana dur ya, sıcak başa geçiyor.
versin.
Bu börek kimin anam? Buraya oturdu mu börek atılıyor bu önüne.
Bu da sana.
O çocuklara,
Hayır.
Az yağla Gamze yağsın az
Zeynep'in ana.
Gel.
yağla.
Ortaya gelmişsen hiç çık ne yapsan?
He.
Git Ayşe abla ne örecek o sıcakta?
Beşer desti derene mi o?
Ne olacak sıcakta?
Yok ya git.
Bir güne son benim kış ekmeğim.
Dur kızım biraz soğusun.
Ondan sonra da sobayı kurun oturun.
O bizim Zeynep'in.
Bakın arkadaşlar vallahi haklarınızı helal edin de.
İkiniz de çekip geliniz de inşallah.
Yakında ağlar vallahi gezin anam candan diyor.
Bu sacıkına bu tüplü sacda tavadağına uymaz.
Kebap, kebap.
Bu sacın takırtısını duyacağınız.
Selasa.
Uluca misafirin gelecek.
Aşırı atla da iyi pişiriyor.
He.
Belli
Neyse bacım bir pişiriyor anne.
Haşına ekmeği iyi.
Ekmeğimi sen pişir.
İyi paran gelir.
Tamam.
Bak bir tamam demedin, gördün mü? Beyaz demenili.
Ne?
Abu dedim sabah. Nasıl koktu sanki kalktım hamur yoğuruyorum.
Art ne be?
Gamze Ayşe'nin arkasına sen mi yoğuracaksın?
Ekmeği bir... He. Bir açından şunu.
Sen de çık aradan.
Dur anam şu iş yerine bir yıkansın.
Sen ince iyice.
He incelerik.
Bir yandan da onu
İnceleyen adam oturur gider.
Ben de bir yandan bir Gamze.
He dur canım siz beni beğenmezsiniz.
He.
Siz beni beğenmezsiniz.
Beğenmesek evine bana gelmedik çay içmeye anam.
Haydi. Bir çaya geldin. Onu iki de gündeme getir kal.
Sen aldın yine varacağım da gayrı.
Niye beğenmedin diyorum.
Ara bugün gitti otur. Esentepe'de. Nazlı
Kışa doğru gayrı.
Nazlı'nın çocuğuna ben de gelmedim daha.
Hasan.
Evet.
Enin deminci köyden vuruyor, doğruyor konuşuyor da hiçbir şey diyemiyor.
Anam geçen sene kızaklar geldi.
Tamam ben pişiririm tek.
Kimseyi bulamadım ki
Ne?
Tamam pişireceğim.
buradan. Tamam haydi.
Tamam hadi. Sen de buna de. Tamam.
Ne?
Pişireyim diyor da.
Pişirsin dibe annem Aydın Usta'nın ekmeği.
Ay.
Gamze ithal getiriyor ekmekçileri.
Arkanda ekmek var aşağıda.
İthal getiriyor diyor.
İthal kömür.
Aman evde bacı kömürü bizi almışsın.
Ana en pahalı.
Annem 4 milyar 800 istiyormuş gözlükte.
İyi. 4 milyar 800.
4 milyar 200 aldık biz.
3 milyar 200 aldık.
Ne bu?
Dayı alacağım diyordu.
Arada ne kadar var ama bak hele be.
Evet.
Yapmıyor.
Bunu 200'e getiriyor o gün.
Ne vakit o öteki getirmiyor hala.
Tamam annem gidecek.
4800.
Ay.
Bir ton var.
Kaç ton almış, iki mi?
Şu aşağımızda kalkın diyorlar.
2 ton alalım demiş Kadir.
Ya.
Ha.
Evine getirirse 5 milyar.
Oo.
Tahsin getiriyor hala Tahsin.
Ya bak.
Aman anne yarımlı unutma.
Ne?
Yarımlı unutma diyorum 500.
Yarın hayatım.
5 aya 5 ayda aynı ayarla onu.
Aşırı abla bir baksana.
Dağılacak.
Anam Serhat akşam geleceğim ben de yavrum gelecek kimimiz var dedim.
Hortumu takayım da çeşmeye selam.
Sana da yer varmazsa
Dağılacağım anam. Dur.
Abi sana sizin düğün işi ne zaman?
Değil mi? 5 ay sonra 5 ay. Ne zamana geliyor?
5 ay sonra düğünümüz var.
Ne? Necdam olduktan sonra düğün olur.
5 ay sonra.
Biliyor musun yaman ya?
Kızlar.
Deme gelin kız kuaföre.
Gidecek anam, ikimiz kuaföre gidecek. Bunlar yemek pişirecek.
Gidelim kız kuaföre.
Ha, ikimiz kuaföre gidecek. Aç koy.
Ama hiç kız. Yağmur da.
Dudak.
Kız abi bir sahil bir salim. Kızlar da güzelce yaptırsın saçını.
He kız kızlar teme.
Bazı var mı o yanda?
Ben bu çiçek kızıma
Bakılacak.
Çuluk var mı yanda teyze?
İçinde
Zeynep'ine gidin.
Var var ya.
körsetecekleri pek
Zeynep.
Aşıralanıya pişirsin yemeği de.
Çağıracaklar, gel bak annem ben seni
Anne
Çörek basmayı
takacağım diyor.
Zeynep'e de benim elbiseyi takarım.
5 bacım. He.
Tamam Ayşe 5 tane mi?
Eyşan sen de.
Beş koy beş.
Aşırı şu pakırı.
Bunlar perde hep duruyor görünüyor.
He. Hocam bende de
Ha, o zaman
Biz diyor pakır ne sürtmeyelim diyor.
var lan.
Beş,
Aşırı senin pakırı sürter verelim diyor.
Siz kuaföre gidin, ben pişiririm yemeği.
Ya.
Ramazan buradaki iyisini almış.
Ben mutfakta dururum, merak
Yeni
Ha.
etme.
Hadi kokuyor.
Ayşe'nin ne pişirsin yemeği.
Ayşe 5 fazla ayırıyor bacım.
5, 6 olsun.
5 tane Gamze'ye karpuzu niye kesedi bacım?
Şunu tak bak hocam bir
Anam karpuz kaç dakikada kesiliyor.
Hoca olsun bana bir.
Beyaz yemediler.
Allah rızası.
Onda var bir iş. Abim gelince bir sorayım.
Hocam gel gel gel.
Hayır. Olcay.
Abi bu beyaz yemedi öldürdü diye.
Olcay. Buna bir alayım. Çok gerek.
Ama ne sakız o kaynım ne yiyecek?
Şu ekmeği de onun üstüne koy.
O soğanlı yapacak geliniz gene.
Al.
Anne ne bak? Aç içi.
Aklı sana uyanıksın. Oradan sonra.
İyi Gamze.
Sıcak mı? Zeynep sıcak mı?
He.
Ağzın yanar diye.
Mevziye köşede niye oturdu? Mevziye köşede niye?
Bak o taraftan çekiyorum.
Ne koy?
Oradan çekiyorum. Aklı sana pazardın yok.
Yaşar abi benzin onun için.
Akızara boş durdun mu hiç?
Aşırafla ekmek oklaya diyor.
Değil. Akızara boş durdun sen kayıplara uğruyorsun.
Sen gördün. Şöyle. Sus, sus. Kapat.
Niye bakalım bir anam işte haydi dedim işte geldim.
Arda daha dört bardak yerim var.
Bunu aldı. Şöyle bir tane daha al.
Oo, ma yiyeceğim bir daha yürü. Siz de gelin haydi bakalım gençler.
Gelin kız, gelin varsa buraya.
Yazsın haydi anıları.
Verin ekmeklerimizi çek.
O çocuğu bak buraya ceylan yapacağız.
Canım.
Ne?
Yok. Orada makarna çok mu sote değil mi?
Kalk, kalk lan kalk.
Niye?
Kalk.
Var mı oralarda? O da
Sen abi sarı bez kendine al.
Tamam kalk.
Bir de Nura gel de elini su getir.
Kaşık verin de lan bu yanına bir.
Mevlüt ne okusa.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizden kalktık. Kemik.
Kaşığı kim istedi?
Çatal verin.
Ondan sonra makarna.
Küçük tabağı kim istedi?
Uşak Mevlüt ne okusa içine çık.
Bir şey bu.
Aa, küçük salak mısın?
Gamze bez alabilir miyim makarna?
Niye getirmediniz bez? Bez ne yapacaksın da?
Soğan oraya.
Dönüyor.
Anne.
Dur halam geliyor. Hürmetli olan.
Hasan'ım. Haydi Allah'ım.
Nasıl iyi böyle maşallah. Ben makarna da vereyim mi?
Sen akşam görüyorsun.
Kalkıyor akşam.
Otur kızım otur.
Ya çekemiyor çekemiyor.
Bacım bir çocuğa su versene.
Zaten bir şey yok orada.
Sen su mu getiriyorsun en iyi?
Dur getireyim bekle.
Oturun Hasan su istiyormuş.
Dur. Al halam. Bu senin tamam mı?
Geliyorum bir dakika.
Bunu sen içiyorsun. Al bakayım halam.
Tamam.
Senin makarna koy. Bir et yasak değil mi?
He.
Kızıcık asın oğlum.
Şu orada zaten bir de şey.
Aferin.
Uşak kalk gel annem de şöyle çek gibi gel.
Parça koy anne. Otur kanka, otur kızım otur.
Anne saçım.
Nazlı.
Kahve bıçak yok mu?
Ana. Geçebiliyor muyum? Ben de elimi kapatayım.
Hı.
Dur halam dur.
Annemin telefonu nerede değil mi?
Cebimde.
Ne güzel olur keseni.
Ekmek yok. Yok.
İban nerede?
Bacım bir peçete getirin mi?
Kendime daha öğrenci.
Al halam.
Ayağım iyi.
Bacım peçete getiriyor mu?
Ne bu ne?
Peçete.
Kız fazla kaşık yok muydu?
Zehra az olmuş Nazlı.
Nazlı bir şey ver, çatal ver.
Fazla kaşık var mı?
Yok.
Gamze'ye bir çatal ver.
Kaşık verelim. Güllü.
Ana olanını koydum.
Getireyim ben şöyle.
Arkadaş bayağı
Bu benim de.
Yok ne mi kaşık?
Kaşık olmuş 5 dakika bekle.
Tamam.
Bu yerden
Tuz alabilir miyim?
İnekten çıkmış, ineği kesmişler.
Ne diyor?
Benden çıkmadı ya bu. Bekleyebilir mi ya?
İnekten çıkmış.
Evet hala.
Ama buradan nasıl bağlan ha? O şimdiki topak suda vallahi 120 milyon para verdik.
Ne?
Bir yardım oradan bir tane daha var, azıcık bir şey verdi.
Makarna bekledi ya.
Ne diyor?
Ne yumruk kadar şöyle.
Arkadaşlar Hira da yatıyor. Hiroş. Ama pijama. Aman. Burnundan hortum çıktı arkadaşlar. Karnında hortum. Karnından besleniyor kalan. Burnundaydı. Oradan çıkarttılar Ankara'da. Karnına taktılar. Karnından besleniyor kalan. Hiroş. Kızım. Şşş. Gıcık. Pambık. Kız. Bu görüyor mu? Bakıyor mu bana?
Evet arkadaşlar böyle buraya getirdik. Ekmek yapıyorduk. Annesi buraya getirdi. Burada Hira'msı Hira. Hira. Anam ay. Yok,
Bir çekin mi dur? Kol arkaya gitmiş.
Çekiver de.
Gördün sen hapşırdın mı yoksa? Anam hapşırmış. Dur. Dur çiçeğim.
Hortumu niye oynatmadı aman diyeyim.
Dur dur. Bu grip olmuş herhalde. Yine de çıkmadı.
Yıkadın ya.
Ama kaç gün oldu?
Anca.
Grip olmuş onun. Burnuna bir çalayım. Dur bir tane. Dur balım. Dur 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 balım dur. Hapşırmış herhalde. Hareket etmiyor ya dizleri. Buz gibi şuralar.
Şu battaniyeyi örteydin.
Yok şu iyi.
Ama perdeyi açsaydın perdeyi güneş vururdu dize.
Bu kadar sıcak oluyor diye.
Dizisine vururdu. Dizlerine. Kafasına şitme de ha ayaklarına vursun daha iyi olur. Ay, dizlerine vurursa güneş iyi olur.
Döne döne geliyor.
Dizlerine vursun kafasına korgiye getir. İyi olur. Evet arkadaşlar biz de yolcuyuk. Evimize doğru gidecek arkadaşlar. Ekmeğimizden kalktık. Aşırı ablayla yolumuza doğru gidelim. Motoruna. Ondan geldik. Ondan gidecek arkadaşlar. Neyse evimizde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Annemgilden geldim. Bir fasulye haşladım arkadaşlar. Ondan sonra soğanımı kavurayım. Onu koyacağım arkadaşlar. Börek getirmedim. Öyle dedim. Akşama da çalışıp dedim bir de kuru börek mi yiyecektim arkadaşlar. Getirmedim. Pakla haşladım. Ondan sonra paklamı koyayım. Pişsin arkadaşlar. Yazık kuru kuru. Getirmedim börek arkadaşlar. Ben paklamı koyarım pişiririm dedim. Paklamı haşladım. Soğanını öldüreyim arkadaşlar. Sobayı da yakmadım arkadaşlar. Pek yoruldum. Bir de tandırın başındaydım sıcakta. Ama dedim bugün de burada pişireyim dedim. Onda ocağımı, sobamı yakmadım arkadaşlar. Yeni geldim üzerime bir değiştirdim arkadaşlar. Soğanım kavrulsun, paklama haşlandı onu koyayım pişsin arkadaşlar.
Sizler ne yaptınız? Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Vallahi arkadaşlar iş tükenmez. Görene. Of, of değil Allah. Çok şükür ya Rabbim. Paklamı da şuna ayıtlayıp haşladıydım. Gel gelmez hemen haşladım arkadaşlar. Onu da pişsin. Sıcak sıcak yemek yesin arkadaşlar. Kuru börek yazık diye direşir kalır. Ha? Sulu yemek yesin. Akşama kadar elin işinde çalışıp arkadaşlar bir de kuru börek mi yedireyim yazdık. Altını çıkartayım da pişsin. Oo. Bu da salçam arkadaşlar. El yapı salçam, aman açamadım. Soğanımı kavurayım, paklasını atayım. Sıcak suyumu da açayım da. Tandırın başı pek sıcaktı arkadaşlar. Bana da tandırın başını koymuşlar. Pek sıcaktı. Oo, dışarının sıcağı, tandırın sıcağı bir hoş gitti. Kavrulsun arkadaşlar bu. Oo, soğan da pek acıymış. Soğan pembeleşti mi salçasını atayım arkadaşlar. Pembecik oldu mu?
Yemeğim de hazır oldum arkadaşlar. Her şeyim hazır olmuş olur. Ondan sonra 6'ya doğru da çayını korum. Çayını demlerim arkadaşlar. Önce bir kaşık salça arkadaşlar. Yemek biberi atmıyorum arkadaşlar. Yemek biberi pek acı. O yüzden atmıyorum. Yemek biberim pek acı. Bunu da dökeyim. Azıcık da böyle kavrulsun. Bu da kuru kemiğim arkadaşlar. Kurutmuştum. Ondan sonra iki tane atıyorum içine. Pişsin. Ondan sonra tuzunu atayım. Kuru kemik daha tat veriyor arkadaşlar yemeğe. Şunlar da yıkansın. Şuraya biriktireyim. Tamam. Bunun suyu, tadı, tuzu iyi. Pişsin arkadaşlar bu. Bu da tepesi arkadaşlar. Bu tepesini salladım iyi oluyor. Bu düdükler daha tatlı oluyor. Yemeğe daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Bunu da dolabıma kaldırayım canlarım. Evet arkadaşlar, paklam pişmiş. Canlarım benim. Bunu eşime koydum. Bunu da kendime koydum, bu kemikli olduğu için. Bunu kendime koydum. Eşim yemez kemikli arkadaşlar. Halbuki nasıl iyi pişmiş o da. Bak. Gördün mü? <laughs>
Ya arkadaş inadına yapıyorum. Ben kemikli yemem dedikçe kemikli pişiriyor.
Ben sana kemik koymadım.
Olsun, kokusu siniyor ona. Ben diyorum ki ben kemikli olursa yemem.
Lan ben daha kokulu kokulu yesin diye senin için vallahi.
Allah Allah, halen dedi biz anlaşamıyoruz bu konuda ya.
Şunu ben yiyeyim. Tamam mı?
Ya tamam yi de o kemiğin kokusu ona da siniyor diyorum. İşte bugüne kadar yemediğim şeyi bir günde mi yedireceğim?
Sen şunu getir, şunu da ben yiyeyim. Tamam, bir daha da atmam.
Kendi kemiklinizi ayrı yapın.
Tamam. Ondan sonra kavunumu keseyim arkadaşlar. Ha.
Kaçta geldiniz?
Ekmekten mi?
Ha?
3 çeyrek geçe kalktık. Ekmek ye, çay iç. Şu bu diyene kadar 4'ü 5'i buldu ya. Ekmek ye, çay iç, otur. Dinen. Vallahi geldim hemen bir fasulye haşladım. Ondan sonra düdüklüme koydum. Dedim kuru börek getireceğim. Aman dedim git dedim, kuru kuru börek mi yesin dedim.
Ben yedim. Benim için hiç fark etmez. Ben çayla yerim, içerim.
Onun için getirdim.
Ben kendim biliyorum yemek ayırmam ama sadece şu kemik işi girdi mi ben sevmiyorum. Benim de böyle bir yapım var arkadaşlar. Ben bunca senedir kemik yemiyorum. Taze etin kemiği de olsa, kurbanın kemiği de olsa yani sevmiyorum, yemiyorum.
Ha ben dedim şöyle kokulu kokulu dedim, kaşık sallasın ha dedim.
Ya anlamıyorum, yine anlamıyorum, yine anlatamıyorum.
Fasulye dedim.
Kokulu kokulu diyorsun da ben de işte kokusu daha siniyor, onun için yemiyorum diyor.
Neyse tamam, bir daha sana atmam. Ben ayrı bir şey yiyeyim.
Ayrı kendine ayrı ya.
Tamam.
O gün kendine ayrı yapayım, ben aramam. Ben yavan ekmek de yerim. Benim derdim çay.
Çay mı?
Ha.
Çay da. Ha ben de sana kıyamadığımdan.
Yani işten geldim mi çayım olacak. Çürük dişim çıktı.
Çıktı mı?
Çıkardım valla banyoda.
Abo, ay nasıl çıkarttı?
Ne yapayım, asıldım böyle oynuyordu.
Oo. Ağrımadı mı ya? Onu da çöpe döktüm.
Ağrıdı da oynuyordu. O da azı dişi.
Hı. Şu bağlama
Soğan var değil mi?
Var var. Soğanın da var, turşun da var.
Turşu oldu mu?
Şey var ya, salatalık turşusu.
Ne varsa ondan mı?
Var var. Çayımı da koyayım. Allah! Salatalık turşusu koyayım. Yoğurdumu koyayım. Onda böyle böyle nefesimizi kulleyelim.
Ne diyormuş Sadi?
Saatim salatalık sal diyor.
Neyine?
Ben dedim kilosu dedim 10 milyon diyor.
Salatalık geçmedi mi?
Yok. Geçmedik salatalık.
Olcay geleydi götüreydi.
Ama kim düşürecek vallahi ben yoruldum.
Ona da öyle değil mi?
Dedim vallahi ben ekmekten geldim ben yoruldum.
Yarın getirin diyelim.
Sonra dedim geldiğinde götürsün. Yarın dedim dişireyim yarın götürsün dedim. Bu da tamam dedi. Bunu da çöpüme dokuyayım. Neyse arkadaşlar. Biz yemeğimize devam edelim canlarım benim. Bugün de videomuzun sonuna geldik. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı tatilleriniz olsun. Hayırlı cumartesi günleriniz, hayırlı hafta sonlarınız olsun. İnşallah.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese afiyet olsun yemek işiyle uğraşanlara. Herkesin hafta sonu iyi bir hafta sonu geçirmesini temenni ederiz arkadaşlar. Bizde hafta sonu yok. Pazar, cumartesi yok. Devamlı çalıştığımız için herkese buradan iyi tatiller dileyelim.
Tabii.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.